Son günlerde Türkiye'nin kripto para dünyasında en çok konuşulan konulardan birisi Viper Swap arkadaşlar. Yaklaşık bir on günden beri, on beş günden beri falan Türkiye'de kripto para yatırımcılığı yaptığını düşünen, yaptığını iddia eden herkes Viper Swap konuşuyor. Ama bugün, bugün günlerden otuz Mart, başka bir şeyler konuşulmaya başlandı. Nedir o? Herkes bir anda Viper Swap'ın kazançlarının çok fazla düştüğünden şikayet etmeye başladı. Biliyorsunuz biz kısa bir süre önce Cake yatırımı yapmıştık ve yatırımımızdan çıktığımızı da sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bugün bu videoda Viper Swap'in ne olduğunu, Viper Swap'e nasıl siz de yatırım yapabileceğinizi anlatacağım. Ama onun öncesinde bazı teorik bilgiler vereceğim. Şimdi ilk önce neden düştüğüyle başlayalım. Bugün Türkiye'de bu sabah uyanan insanlar kendi e, Viper Swap'teki hesaplarını kontrol ettikleri zaman kazançlarının yarı yarıya düştüğünü fark ettiler. Ben göreceli olarak birkaç gün önce sisteme girmiş birisiyim. Yani ben geçen cumartesi günü ayın yirmi yedisinde girdim. Çok da eski değilim. Ancak çok da eski olmama rağmen e, elimde şöyle bir şey var. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi okumadan, detayları bilmeden bir sisteme girdiğimiz zaman ne yazık ki bazı küçük şoklarla karşılaşabiliyoruz. O şoklardan bir tanesini bugün yaşadık. Şu an gördüğünüz sayfa, şöyle yukarıya alıyorum. Emisyon takvimi, Viper Swap'in emisyon takvimi. Bunu okumadan eğer Viper Swap'e yatırım yaptıysanız mesela dün, bugün tabii ki büyük bir şok yaşamanız mümkün. Şöyle aşağılara doğru gittiğimiz zaman görüyoruz ki bakın seçili şu anda görüyor musunuz? bir, iki, üç, dördüncü satırda yirmi dokuz Mart'ta e, dağıtım altmış dörtten otuz ikiye düşecek. Yani doğal olarak yarı yarıya azalacak. Her bir blokta emisyona katlanan, eklenen Viper sayısı yüzde elli düşecek. Bundan bir süre önce Mart ayının başında sekizinde iki yüz elli altı ile başlamış. Ee, bir sonraki hafta yüz yirmi sekize düşmüş. Bir sonraki hafta, yani geçen hafta benim de dahil olduğum hafta altmış dörde düşmüş. Bu hafta otuz ikiye düşüyor gördüğünüz gibi. iki hafta boyunca otuz iki, sonra iki hafta boyunca on altı devam edecek. Şöyle aşağı doğru devam edelim, düşmeye devam edecek. on altıdan sonra sekize düşecek. Haftalar boyunca sekiz olarak devam edecek. Sonra bakın dörde düşüyor şurada, ne zaman? yedinci ayın yirmi altısında. Ondan sonra ikiye düşecek, iyice azalacak. bire düşecek, neredeyse bitiyor gibi. Sonra tekrar bir çıkacak. O yüzden ben bu e, emisyon takvimini sabitlenen yorumda sizinle paylaşacağım. Lütfen emisyon takvimine bakın. Niye düştüğünü anlayabilmeniz açısından bu takvime bakın. E, tabii ki bu takvimde belli bir yere düştükten sonra tekrar yükselecek. E, onun da niye yükseldiğini, ama çok az bir şekilde yükselecek. Niye yükseldiğini sizinle paylaşacağım. Şimdi Viper Swap'te kazancın yüzde doksan beşi kilitli, yüzde beşini çekiyorsun gibi bir mantık var. Bu da Türkiye'deki forumlarda, Türkçe çekilen YouTube videolarının yorumlarında ya da Telegram gruplarında çok şey yapılıyor, tartışılıyor. Bunun ne olduğunu da size şöyle anlatayım arkadaşlar. Yaptığınız yatırımı ne zaman isterseniz ana paranızı o zaman çekebiliyorsunuz. Orada herhangi bir sorun yok. Ancak eğer E, yatırım yaptığınız blok anında, yani o daha blok o blok bitmeden çekerseniz yüzde yirmi beş, ilk beş gün içinde çekerseniz de yüzde yediye yakın zannedersem e, farklı farklı cezalarınız var. Fakat beşinci günün sonunda yatırımınızı geriye çekerseniz ana paranızı sorunsuz çekiyorsunuz. Kazandığınız paranın ise sadece yüzde beşini, yani Viper olarak kazandığınız paranın ise sadece yüzde beşini anında çekebiliyorsunuz. Orada herhangi bir bekleme sorununuz da yok. Yani aynı anda kazandığınız anda bile çekebilirsiniz. yüzde doksan beşini ise Viper yıl sonuna kadar, iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar belli bir blok sayısına gelinceye kadar, dağıtım belli bir rakama ulaşıncaya kadar kilitli tutuyor. Bunu tutmasının bence bir mantığı var. Nedir o mantık? Piyasadaki dolaşımdaki Viper sayısını kontrol altına alıp bir anda Viper'ın düşmesini engellemek. Nitekim bugün kazançlar yüzde elli düştüğü için sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada birçok insan yüzde elli düşen halini beğenmediği için ellerindeki Viper'ları sattılar ve gördüğüm kadarıyla sistemden çıktılar. O yüzden dün iki nokta sekiz dolarlara kadar çıkan Viper bugün bir buçuk dolar seviyesinde falan. Ama ben bunu sistemin gidişi yönünde bir sorun olarak görmüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim size. Gayet iyi yolda yani. Ee, peki bu yüzde doksan beşi ne zaman alacağız? İlk gelenler arkadaşlar, sisteme ilk girenler bu yıl sonunda alacaklar ve kilitliliğin kaldırılma süresi bir yıl boyunca devam edecek. Yani siz Kasım ayında geldiyseniz, sisteme iki bin yirmi birin Kasım ayında girdiyseniz iki bin yirmi birin Aralık ayında paranızı almayacaksınız. İlk önce sizden önce kilitli e, birikimleri olanların kilitlilerinin kaldırılmasını bekleyeceksiniz. Onun sonrasında sıra size geldiğinde alacaksınız. Burada şöyle bir şey söyleyelim. Mesela işte üç hafta dört hafta önce başlamış bu sistem. Ben büyük bir ihtimalle geçen cumartesi günü girdiğim için yılbaşında e, bu sistem e, kilitler kaldırıldığında en geç Ocak ayının sonunda falan sıra bana gelecektir. Öyle tahmin ediyorum. Ve e, kilitlediğim parayı, kazandığım parayı e, o rutinde alacağım. Hatta burada şöyle bir önemli bir şey de var. Büyük bir ihtimalle tahmin ediyorum ki ben ve benim gibi göreceli olarak daha eski sisteme daha eski giren arkadaşlar Kasım ayında kazandığımız parayı, iki bin yirminin Kasım ayında kazandığımız parayı sıra bize geldiğinde biz de alamayacağız. Büyük bir ihtimalle biz de o paranın, kazandığımız paranın, yani elde ettiğimiz Viper gelirinin e, vadesinin gelmesini bekleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Ama bu konuda çok şey değilim, ne derler, e, çok emin değilim. Şimdi Viper yatırımı yapmak isteyen arkadaşların en çok zorlandıkları konulardan birisi MetaMask cüzdanlarının Harmony sistemine tanıtılmasını sağlamak. Şimdi önce şeyi söyleyelim. Ee, Viper Harmony Mainnet'i üzerinde çalışan bir kripto para. O yüzden e, Harmony Mainnet'inin ana parası olan One'la işlem yapıyorsunuz. Yani o hepimizin bildiği Binance'te nasıl e, ana para birimi bir şekilde B N B ise, birçok işlemi B N B ile yapıyorsak ya da bundan önce Cake yatırımımızda masrafları falan B N B ile ödüyorsak, Şeyde de e, Harmony Mainnet üzerinde de One'la ödüyoruz. Şimdi One dünyada birçok borsada işlem gören bir e, para birimi. Mesela Binance'de var, e, Gate nokta i o'da var, KuCoin'de var vesaire vesaire. E, ancak sizin e, aldığınız One'ları MetaMask cüzdanınıza gönderebilmeniz için mutlaka MetaMask cüzdanınızda MetaMask cüzdanınızı Harmony Mainnet'e ayarlamış olmanız gerekiyor. Bu çok kolay bir şey. Burada videoda anlatmayacağım ama onun da linkini sabitlenen mesajda paylaşacağım. MetaMask cüzdanınızı açıyorsunuz. Ayarlar kısmında bir iki tane küçük gibi bir iki şey yazıyorsunuz, ayar yazıyorsunuz. Harmony Mainnet'in ayarlarını yazıyorsunuz. Onun sonrasında şey size, MetaMask cüzdanınız size Harmony Mainnet'i üzerinde de işlem yapma imkanı tanıyor. Bu da böyle bir şey. Fakat şöyle bir şey var. Harmony Mainnet'inin cüzdan adresleri de bizim çoğumuzun o e, pancake filan yaparken bildiğimiz şeyden biraz farklı. E, Binance Smart Chain'den biraz farklı. Şimdi gelin şeye geçelim, e, ekran görüntümüze geçelim tekrar. Ben size o sahip olduğumuz şeyi ne derler, Binance Smart Chain cüzdanını nasıl Harmony'yi ayarlayabileceğimizi kolayca hemen göstereyim. E, bakın şu anda benim yedek diye açtığım bir tane, tabii şurada Harmony'yi şeye çevireyim çünkü bunu sonradan e, buna çevirelim. Okey. E, bu standart bizim Binance Smart Chain üzerindeki MetaMask'taki benim yedek diye açtığım bir tane e, MetaMask cüzdanı. Öyle kabul edelim. Şimdi ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar, şu adrese gideceğiz. Nedir bu adres? explorer nokta harmony nokta one. Bu adresi yazıp enter diyeceğiz. Kopyaladığımız adresi şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapıştırıyoruz ve bir enter tuşuna basıyoruz. Bakın gelen adres one'la başlıyor şurada, görüyor musunuz? Şurada da yukarıda bir düğmemiz var. Düğmeyi Ether'e çevirirsek eğer sıfır x sıfır F F diye başlayan benim buradaki, yani aslında MetaMask'ta aldığım adresi görüyoruz. Ee, şey yapacak olursak da, one'a çevirecek olursak da one'la başlayan adresi görüyoruz. Biz eğer sahip olduğumuz herhangi bir one'ı nerede sahip olabiliriz buna? Mesela Binance'te, mesela KuCoin'de, mesela Gate nokta i o'da MetaMask cüzdanımıza göndereceksek ve o cüzdanı da eğer Viper gibi bir tane swap platformuna, şey üstünde, Harmony üstünde çalışan smart platformuna bağlayacaksak bizim o Ether adresimizi One'la başlayan bu adrese çevirip buna göndermemiz lazım. İkisi aynı şey. Şimdi gelin tekrar MetaMask'a geriye dönelim. Burada e, Binance Smart Chain'den e, Harmony Mainnet'ini seçtiğim zaman Benim Harmony adresim geliyor. İşte peki Binance'de bir yığın sorun olduğu söyleniyor. Yani Binance'den gönderemiyorsunuz. Ben nasıl gönderdim? Sizin nasıl para göndermenizi önereceğim size. İşte benim bir tane T R Binance hesabım var. Bir tane Binance hesabım var. Bir de sırf bu işi yapabilmek için Gate denilen borsadan da bir hesap açtım. Bunların tamamının linklerini yine sabitlenmiş şeyde paylaşacağım sizinle. Şimdi Binance One transferini engelliyor deniyor. Ben buna çok katılmıyorum. Sonuçta Binance One'ı listelemiş bir borsa. Ee, eğer şeyden ne derler Binance'den One satın alırsanız teorik olarak göndermeniz gerekiyor. Ama Binance'in orada bir sorunları var gördüğüm kadarıyla. Geç gidiyor, günün belli saatlerinde para çekmeye, yani One çekmeye izin veriyor sistem. One göndermenize izin veriyor falan. Ben beklemek istemediğim için gittim bir tane Gate'de hesap açtım. Ee, Türkiye Binance hesabına T L yatırdım. O yatırdığım T L ile U S D, U S D T satın aldım. U S D T'yi Gate'e gönderdim. Gate'de One satın aldım. Gate'de One satın aldıktan sonra MetaMask cüzdanımın adresini biraz önce size gösterdiğim şekliyle Harmony sistemine tanıttım ve Gate'deki One'larımı e, MetaMask'a böyle göndermiş oldum. Binance'deki sorun çözülürse eğer doğrudan bu işlemi Binance'de e, şey satın alarak, One satın alarak MetaMask cüzdanımıza göndererek de yapabiliriz. Birçok bazı borsada da mesela KuCoin falan benzeri yerlerde de bu işin yapıldığını Telegram gruplarında öğrendim zaten. Ama dediğim gibi ben onu değil Gate'i kullanıyorum şu anda. Şimdi tekrar şeye gelelim, e, ekranımıza gelelim. MetaMask'tayız şu anda. E, ben halihazırda bir yatırımcı olduğum için e, Viper platformunda stake ettiğim bazı yatırımlarım var arkadaşlar. Ama size sıfırdan göstermek için bugün kazandığım Viper'ları, e, şeylerin bir kısmını diyelim daha doğrusu One'a çevirdim. İşte siz de diyelim ki Binance'ten ya da herhangi bir borsadan ya da benim yaptığım gibi T L'yi Binance'e gönder, oradan U S D T al, U S D T'yi Gate'e gönder, Gate'ten onları One'a çevir, çevirdiğim One'ları da Harmony Mainnet'ine de bağlı olan e, MetaMask cüzdanına gönder filan gibi bir işlem yaptığınız zaman MetaMask cüzdanınızda şu benim şu an size gönder gösterdiğime yakın bir şey görüyorsunuz. Nedir bu? İşte burada e, kaç tane One'ınız olduğu var. Bu diğer coinler zaten siz şeyde e, Viper'da işlem yaptıkça oraya kendiliğinden şey yapıyor, geliyor. Şimdi bizim işlem yaptığımız asıl yer Viper nokta exchange adresi arkadaşlar. Şu adres. Siteye ikinci kez bağlandığımızda bu ekranı görüyoruz. Benim burada altı Viper'ım var arkadaşlar. Siz bağlandığınızda muhtemelen burayı sıfır göreceksiniz. Burada da sisteme kaç tane One getirdiyseniz o kadar One göreceksiniz. Şimdi Viper Exchange platformunda da arkadaşlar bire bir oranında, yani yüzde elliye yüzde elli yatırım yapabiliyorsunuz. O yüzden e, kaç one'ınız varsa ve bunu hangi pool'a, hangi havuza yatırım yapacaksanız o havuzdaki değerlere çevirmeniz gerekiyor. Şimdi şuradan staking diyelim bir hangi havuzlarımız var buna bakalım. Şu anda e, Viper Exchange şeyde, e, Exchange'inde, yani Viper borsasında, aslında öyle isimlendirmek lazım. bir, iki, üç, dört, beş tane havuz var. Bunlar e, B U S D T, B S C B U S D T, ONE B U S D T, ONE bir Ether, B U S D T Viper ve ONE Viper. Şimdi bugüne kadar bu sistemde toplam yatırılmış olan parayı da şuradan görüyoruz arkadaşlar. Bakın şu T V L dediği yerden görüyoruz. Yani on dokuz milyon dolar. Bu dün yirmi iki yirmi üç milyon dolara çıkmıştı. Hani biraz önce size şey dedim ya, Viper gelirlerinin düştüğünü gören dünyanın her yerinde birçok insan büyük bir ihtimalle bugün sistemden çıkış yaptı dedim. Bu da bence onun göstergesi. Şu havuzlara bak, tek tek baktığım zaman bakın bu A P R'lerin karşılığında da e, yıllık faiz oranlarının ne olduğunu görüyoruz. E, aşağıya doğru indiğimiz zaman yüzde bin üç yüz, yüzde bin, şey, dört bin altı yüz, yüzde üç bin sekiz yüz, yüzde altı bin altı yüz ve yüzde dört bin dokuz yüzlük havuzlar var. En popüler iki havuz arkadaşlar, e, zaten hacimlerinden de rahatça anlayabilirsiniz. B U S D T Viper'la, şu havuzla, onun hemen altındaki ONE Viper havuzu. Şimdi ONE Viper havuzunun özel bir durumu var. Blok başına, e, bakın şurada yazıyor, emission rate var ya, emission rate'in karşısında blok, blok başına yirmi beş nokta yetmiş sekiz Viper dağıtıyor bu havuz. Yani göreceli olarak e, aslında e, en çok faiz getiren, en çok gelir kazandıran havuz B U S D T Viper havuzu gibi görünse de e, ona baktığımızda o emisyon blok başına iki nokta dokuz Viper dağıtabiliyor sadece. ONE Viper havuzu daha çok şey dağıtıyor. O yüzden birçok insan e, şeylerini ne derler, paralarını ONE Viper havuzuna yatırmaktan yanalar. Nitekim şu anda baktığımız zaman da B U S D T Viper havuzunun bugün toplam değeri iki milyon dolarken ONE Viper havuzunun toplam değeri on dört buçuk milyon dolar. Siz burada risk getirinize, risk beklentinize, ne kadar risk alabileceğinize bağlı olarak yatırım yap- yapacaksınız doğal olarak ve kazanç oranı düşük olan, göreceli olarak düşük olan havuzlar. Mesela hangisi? En baştaki B U S D T, B S C B U S D T havuzunun yıllık yüzde bin üç yüz seksen üç faiz oranı var göreceli olarak. Bu niye düşük? Çünkü burada çok fazla bir şey kaybetme ihtimali olmayan iki coin'i, iki tane sabit coin'i birbiriyle bağlıyorsunuz. O yüzden kazancınız da yüzdelik anlamda daha az oluyor ama aldığınız risk de çok çok daha az. Şimdi ben E, sizinle bu işlemi yaparken One Viper havuzuna şey yapacağım. Hmm, paramı, bu yüz yirmi altı One'ımı One Viper havuzuna stake edeceğim. Onun için ne yapıyoruz? Parametrelerinden birisi One, birisi de Viper. Yani sahip olduğum yüz yirmi altı One'ın yarısını One olarak, yarısını Viper olarak tutmam lazım. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar, unutmayalım. Cüzdanımızda her zaman bir One'a yakın One tutarsak bu bize fazlasıyla masrafları ödemekte yetiyor. Ee, bu platformun, Harmony platformunun hızları çok yüksek, e, masrafları da çok az. Yani Cake'de falan işlem yaparken bazen B N B'lerinizin hızlıca düştüğünü görüyorsunuz, azaldığını görüyorsunuz. Ee, Harmony'de öyle bir şey olmuyor. Bir One birçok işlem yapmak için size yetiyor. Şimdi gelin tekrar masaüstü görüntüsüne geçelim. Benim bilgisayara geçelim ve buradan sizinle yaptığım işlemleri göstereyim. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey doğal olarak swap'e gidiyoruz. Swap ne? Değiş tokuş. Benim elimde ne var? yüz yirmi altı tane Viper'ım var. Bunun bir Viper'ını elli tutmak istiyorum. Yani yüz yirmi beş Viper'ım var. Pardon, Viper diyorum. yüz yirmi altı One'ım var. Bunun bir tanesini elli tutmak istiyorum. Çıkartalım kenara. yüz yirmi beş One'ım kalıyor. yüz yirmi beş One'ımı e, Viper'a çevireceğim. Şu aşağıdaki menüden Viper'ı seçiyorum. E, yüz yirmi beş Viper'ın yarısı ne yapar? altmış iki buçuk One yapar. Şuraya altmış iki nokta beş yazıyorum. Gördüğünüz gibi şu anki borsa fiyatından altmış iki buçuğu One'a One'ı Viper'a çevirdiğimizde altı bin sekiz yüz Viper yapıyor. Swap diyorum. Ee, şey yapıyorum, confirm diyorum. Ee, MetaMask cüzdanım açılacak yan tarafta. Buradan da onayla diyorum. Şu MetaMask cüzdanım şurada geniş şekilde açık zaten. Gidip bakıyorum, bakın pending'ti. Çok kısa bir sürede buradan cevabını alıyoruz. Bugün çok fazla işlem olduğu için bir iki kere cancel da yaşadım. Ama çok bekletmiyor. Ee, hemen okeylendi. Gelin bakalım şeyi. yüz yirmi küsür bir W P'ım var, One'ım varken altmış üç One'a düştü. Ve altı nokta seksen ikide Viper'ım var. Şimdi işlemin ilk ayağını tamamladık. İkinci ayağını tamamlamak için yine Viper Exchange'e gidiyorum. Bakın burada da okey verdi zaten. Şurada gördüğünüz gibi şey yaptığını, sorunsuz çevrildiğini söyledi. Kapatıyorum bunların hepsini. Buradan artık pool'a gidiyorum. Çünkü eşleme yapmam lazım. Burada Add Liquidity diyeceğim. Yani likit ekleyeceğim havuzlara. Ee, One ve e, Viper ekleyeceğimi söylemiştim. Şuradan Viper'ı da seçelim. Ee, kaç tane One'ımın kaç tane Viper'ımın olduğunu bana göstermesini bekleyeceğiz.
Dediğim gibi bulunduğum yerde internet bağlantım çok iyi olmadığı için sürekli kesiliyor. Kusura bakmayın. Şuradan One ve Viper'ı seçeceğiz. İşte geldi, bakın görüyorsunuz. Yani şurada altmış üç One'ım var. Burada da altmış üç One var. altı seksen beş Viper almıştım zaten. Ben bu işlemi yaparken şöyle yapıyorum arkadaşlar. E, genellikle şurada bir max'e basıyorum. Şimdi olduğu gibi bakın. Bütün Viper'ları bağlıyorum. altmış iki nokta iki şey karşılığında, One karşılığında. Supply diyorum. Supply'ı confirm ediyorum. Yani gerçekten yapmak istediğimi confirm ediyorum sisteme. Yine benden bir onaylamamı istiyor. Yine gidip cüzdana bakacak olursam, bakın yine pending durumunda. L P oluşturuyorum yani açıkça söylemek gerekirse. Bir iki gün önce bu biraz daha hızlıydı. Şimdi çok fazla işlem olduğu için biraz yavaşladı. Çok dert değil. Şimdi burada e, birazdan sanırım onayladı. Sahip olduğum assetlere bakarsak bakın burada artık şu kadar L P'm var. Bu L P'yi e, şey yapacağım, götürüp havuza ekleyeceğim. Şimdi bu aşamada ben daha önce bu işi yaptığım için benden confirm etmemi istemiyor ama sizden bir supply tuşu daha çıkacaktır burada menüde, öyle tahmin ediyorum. Yapacağınız şey şu, biraz sonra yapacağımız işlemin içinde bir yerde supply çıktığı zaman cüzdanınızdan bir kez daha okey vermek. Şimdi artık staking dediğimiz yere geliyoruz. Şu havuza şey yapacaktım, ekleyecektim. Biliyorsunuz manage diyorum. Benim burada zaten şeyim devam ediyor sizin de gördüğünüz gibi. Ee, e, yatırımım devam ediyor ve bakın her saniye, her saniye dedim, her üç beş saniyede bir buradaki yatırımım artıyor. Biraz önce işte biraz daha azdı. Şimdi beş nokta yüz seksen, bin sekiz yüz ikiye çıktı. yüz seksen küsurata çıktı. Dert değil. Şimdi burada deposit'i seçeceğim. Deposit'i seçtiğim zaman bakın şurada zaten ekleyebileceğim maksimum L P sayım görünüyor. Yine max diyorum. Ben artık bunu da şey yaptığım için size şunu söyleyeyim. Size burada approve çıkabilir. Approve ve supply etmeniz gerekebilir sizin şurada. Ben zaten bu havuzu tanımladığım için bana sormuyor artık. Deposit diyorum. Ve cüzdanım tekrar açılıyor. Onaylaya basıyorum. Havuza gidelim. Şeye bakalım. Ee, buradaki L P'lere bakalım. Yani şuna, şunun sıfırlandığını göreceğiz. Çünkü şu pending okeylenecek. Havuza eklememe izin verecek. Bekliyoruz. Okeylendi. Bakın artık burada şeyim yok. Adını siz söyleyin. L P'm yok. Ama bu arada sistem birikmiş olan şeylerimi de, Viper'larımı da hasat etti. Hatırlıyorsunuz şurada başka bir rakam vardı. Onları da hasat etti. Yani ben bu işlemi tekrar yapmak zorunda kalacağım büyük bir dert değil. Sistem böyle çalışıyor. Eğer daha önce Cake ya da benzeri bir farmda yatırım yaptıysanız Hiç zorlanacağınız bir şey değil. Bir de Viper Kit adı altında bir şeyi var. Ee, adını siz söyleyin. Özelliği var. Onu da şöyle göstereyim. Buraya da bir şeyler yüklüyorsunuz. Yani tek başına Viper'larınızı aslında ekiyorsunuz, geliştiriyorsunuz burada ama benim gördüğüm kadarıyla buradaki gelir çok az. Çok az bir Viper kazanmanıza neden oluyor sizin. En azından şu an için. Ben bir iki denedim. Bir iki günlük, sekiz saatlik, on saatlik, yirmi dört saatlik şeyler yaptım. Tatmin olmadım. Şu anda da çok küçük bir şeyim var. Orada da bir yatırımım var. Test etme aşamasındayım. Eğer ilerleyen günlerde buradan çok iyi bir gelir olduğunu fark edecek olursam bu videonun yorumlarında sizinle paylaşırım zaten. Ama esas işimiz e, şurada işte şeyde e, staking menüsünün altında gördüğümüz pool'larda, havuzlarda. Bu havuzlara şey yapacağız, adını siz söyleyin, e, para bağlayacağız. Daha doğrusu ikili para çifti bağlayacağız ve e, bu havuzlardaki gelirlerden nemalanacağız. Sahip olduğumuz gelirlerin yüzde beşini canımız isterse anında çekebiliyoruz. Videonun başında size bahsettiğim gibi yüzde doksan beşini ise çekme sırası bize geldiği zaman çekeceğiz. Ben şu an için dışarıya hiç para çıkarmıyorum. Tüm paramla biraz önce size gösterdiğim gibi tekrar risk alarak One Viper havuzuna ekleme yapıyorum. Bu benim yatırım tercihim. Siz canınız nasıl isterse öyle ilerleyeceksiniz burada. Ve ben bu şeyi, adını siz söyleyin, sistemi işte yıl sonuna kadar böyle devam ettirmeyi planlıyorum. Bu videonun h w p nokta com nokta t r adresindeki e, haberinin altında da eğer güncel bir gelişme yaparsam yatırımımdan, yani şu havuzdan şu havuza geçtim tamamen ya da tamamen e, şeyi terk ettim, Viper Exchange platformunu terk ettim vesaire gibi bir şey olursa e, tarihiyle birlikte güncellemeleri o haberin altına yazacağım zaten. Burada bilmeniz gereken tek şey şu arkadaşlar. Niye e, gelirler e, Viper Exchange'de bir günde yarı yarıya düştü? Bunun nedeni blok başına emisyona katılan şey yarı yarıya azaldığı için oldu. Bugünden sonra da azalmaya devam edecek. H W P'de yayınladığımız, profesyonel anlamda yayınladığımız ikinci e, farm videosu bu. E, kripto paralarla ilgili başka bir şeyler yayınlamıyoruz. Lütfen yorumlardan ya da sosyal medya üzerinden bana bu anlamda daha fazla videoya ihtiyacınız olup olmadığını, bu anlamda daha fazla içerik üretip üretmememiz gerektiği konusunda şeyler, yorumlar bildirin, feedbackler verin ki ben de ona göre böyle bir şeyler buldukça kendi paramızla ufak tefek yatırımlar yapıp sizlerle paylaşayım ya da bu sevdadan vazgeçeyim. Videoyu kapatmadan önce size şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bir süre önce Cake'e yatırım yaptık. Bence Cake yatırımımız çok başarılıydı.
Gayet iyi bir oranla çıktık. Viper'dan da iyi bir oranla çıkacağımızı umuyorum. Ama tabii ki her yatırımın kendi içinde bir riski var. Ee, o yüzden de bu riski lütfen alabilecek durumdaysanız bu yatırımı yapın. Risk alamayacak durumdaysanız hoş bir video olarak izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.